Sevgili dostum merhaba. Bir yılı daha bitiriyoruz. 2023 gidiyor, 2024 geliyor. Sevinciyle, kederiyle, hüznüyle aldık, başımızın üstüne koyduk diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü itirazlarımız oldu, vazgeçmek istediğimiz şeyler oldu. Başardıklarımız, başaramadıklarımız oldu. Ben size 2023'ten 2024'e geçerken Hz. Mevlana'nın bir yeni yıl hikayesini okuyacağım. Bu öyle her yeni yılda okunabilecek, yıl içerisinde de ders alınabilecek harika bir hikaye. Mesnevi'de geçen bu hikayeye isterseniz başlayalım. Hikayenin ismi duvar üstünde bulunan susamış kimsenin suya kerpiç atması. Dere kenarında yüksek bir duvar vardı. Üstünde susamış, dertli biri bulunuyordu. Onu sudan men eden o duvardı. O ise su için balık gibi çırpınıyordu. Birdenbire suya bir kerpiç parçası attı. Kerpiçin düşmesiyle suyun sesi ona bir hitap gibi geldi. Suyun sesi yarın hitabı gibi tatlı ve lezzetliydi. O su sesi onu üzüm suyu gibi mest etti. O susuzluk minnetini çeken su sesinin verdiği safadan, duvardan kerpiç koparıp atmaya başladı. Su ona, "Hey, bana böyle kerpiç atmaktan sana ne fayda var?" diye seslendi. Susamış adam cevap verdi. Ey su, bu atıştan benim için iki fayda vardır. Onun için bu sanattan, yani kerpiç atmaktan vazgeçmem. Birinci fayda su sesini işitmektir ki o susamışlara rebap dinlemek gibi gelir. Onun sesi İsrafil'in suru gibidir ki ölüye onun sesinden tahvil vaki olur. Yani dirilir. Yahut o su sesi bahar vaktinde gök gürültüsü gibidir ki ondan bağlar, bahçeler bu kadar nakış bulur. Yahut o ses fakir için zekat verilme günü veyahut mahpusa kurtulma haberi gelmesi gibidir. Yahut o ses Yemen'den Hz. Muhammed aleyhisselatu vesselama ağız, burun vasıtası olmaksızın gelen nefesi rahmani gibidir. Yahut yine o ses Şefaat hususunda Ahmedi Mürsel'in Asiye vasıl olan raihası gibidir. Yahut yine o ses zayıflamış Yakup'un ruhuna gelen güzel ve latif Yusuf'un kokusu gibidir. İkinci bir faydası da şudur ki kopardığım her kerpiç ile duvar alçalıyor. Ben de o nispette akarsuya yaklaşıyorum. Ey şuurlu kimse! Yüksek bir duvardaki kerpicin azalmasından duvar şüphesiz alçalır. Duvarın alçalması suya yakınlık hasıl eder. O kerpiçlerin ayrılması vuslat dermanı olur. Biz ne yaptık şimdi? Kerpiçten bir parça daha kopartıp suya doğru atıyoruz. 2023 kerpici de gitti. O bizim vuslata yaklaşmamız anlamına gelen bir vesile mi oldu diye düşünün diye bu Hazreti Mevlana hikayesini sizinle paylaşmak istedim. Çünkü o ölümüne şebi arus diyor, düğün gecesi. Biz de yeni bir yılla neye kavuşuyoruz? Neyi kaybettik? Hatalarımız ve eksiklerimiz neler? Bunların hepsini yeniden gözden geçirmeliyiz. Mesnevi'yi, yani bu hikayeyi size Tahirül Mevlevi'den okudum. Sürekli soruyor dostlarımız, o yüzden söyleyeyim. Ben şerhten okumak istemiyorum. Bana bir Mesnevi öner diyenlere işte önereceğim Mesnevi Konya Büyükşehir Belediyesi yayınları arasından çıkıyor. İki cilt halinde gerçekten de çok güzel çevrilmiş. Derya Örs ve Hicabi Kırlangıç tarafından dilimize çevrilmiş ve bence Mesnevi'nin Hazreti Mevlana'nın söylemek istediklerini epeyce pürüzsüz bir şekilde bize ulaştırıyor. Başka ne var? Ahmet Eflaki Baba'nın Ariflerin Menkıbeleri. Bu da Hazreti Mevlana ve etrafındaki insanlarla ilgili hikayeleri, yaşanmış hikayeleri birinci ağızdan değilse bile ikinci ağızdan anlatıyor. Ama iyi bir Mevlevi şeyhi olarak elbette ki dergahta bulunmuş. Bir Mevlana kitaplığı gibi oldu. Devam edelim. Evlatcağızının Sultan Veled'in İmtihanamesi, küpten sızan sırlar şeklinde çevrilmiş Ataç'tan, onu gösterebilirim. Evet, iki büyük deniz dediğimiz Şems-i Tebrizi'nin makalatını yine bu külliyat içerisinde size gösterebilirim. Hazreti Mevlana'nın bir de büyük eseri var. Yani Mesnevi de çok büyük ama mesela Mesnevi'yi lise kitabı olarak kabul edersek Divan-ı Kebir üniversite yüksek lisans tezi gibi.
Divan-ı Kebir'ini de Abdülkadir Gölpınarlı'dan. Ama bundan parçaları Şefikcan Hoca da çevirmiş. O da çok harikadır. Tam metin olarak ise bu, bende çok eski bir nüshası var. Remzi Kitabevi tarafından basılmış. 1957 yılı baskısı. Bir tane daha gösterelim. Hazreti Mevlana'nın sohbetleri Fihi Mafih ismini taşıyarak kitaplaşmış. Bende Ahmet Avni Konuk tercümesi var. Konuk Hoca da Mevlana'nın, Mesnevi'nin ve bu külliyatın içerisinde önemli yeri olan birisidir. Evet, yılın son günü bugün ve bu son gününü biz bir yeni yıl hikayesiyle kapattık. Fakat bu benzerlerinden farklı bir yeni yıl hikayesi. Muhasebe gerektiriyor. Ne yaptım, ne yapacağım, nereye doğru gidiyoruz? Kitapların arasında olunca hayat gerçekten de sokaktaki arbededen kendini birazcık daha olsa kurtarıyor ve insanın kendisiyle bir münazaraya ya da kendisiyle ilgili bir muhasebeye dönebilmesini sağlıyor. İyi bir yıl olsun 2024. Üzüntülerimizi azaltsın, savaşı, kavgayı, çocukları, kadınları, ihtiyarları korusun ve adaletin daha iyi bir şekilde etrafımızda olmasını sağlasın. Yani sağlasın derken yıl sağlamayacak da biz insanlar olarak akıllanalım, eski yıllardan bir ders almış olalım ve bu öğüdü hayata geçirelim. Herkese 2024'te de iyi okumalar, sağlık ve sıhhat dolu, kütüphanenin başında da geçebilecek zamanların olduğu güzel bir yıl diliyorum.